Merhaba, Sesli Kütüphaneme hoş geldiniz. Abone olarak destek olabilirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler dilerim. Üstün bir zeka ve kültür düzeyinde bile olsalar, tanıştığım kişiler, eğer başlarından alışılagelmişin dışında bir olay geçtiyse, bunu aktarırken belirgin bir gerilim içinde oluyorlar. Bu tür kişilerin neredeyse tamamı, karşılarındaki kişilerin özel yaşamında benzeri deneyimler yoksa, anlattıklarının kuşkuyla karşılanabileceği veya kendileriyle dalga geçilebileceği korkusunu taşıyorlar. Gördüklerini saptırmadan anlatan bir gezgin, örneğin deniz canavarına benzettiği olağan dışı bir yaratığı anlatırken hiç çekinmezken, bir önsezi, içgüdü, duyulmamış bir hayal, düş veya zihinsel izlenimini aktarırken aynı rahatlıkta olmayabilir. Bu çekingenliğin nedeninin bu tür korkuların içerdiği gizem olduğunu belirtmeliyim. Genellikle kişisel ve olağan dışı deneyimlerimizi aktarırken başkalarıyla paylaştığımız olayları anlattığımız kadar rahat olamayız. Dolayısıyla sonuçta vardığımız nokta bu tür deneyimlerin tamamının olağanüstü ki öyledirler ve gerçek dışı olarak algılanmalarıdır. Aktaracağım olayla hiçbir kurama destek vermek, karşı çıkmak veya bir kuramı yeniden oluşturmak niyetinde değilim. Berlin kitapçısının öyküsünü duydum. Sir David Brailsford'un yazdığı Krallık Gökbilimcisinin Eşi olayını inceledim ve yakın arkadaş çevremde geçmiş çarpıcı bir olayla düşsel yanılsamaya tanık oldum. Adı geçen son olayın mağduru bayanla uzaktan tanışıklığımız olduğunu belirtmeliyim. Belki onun başına gelenler benim yaşadıklarımın bir bölümünü, yalnızca bir bölümünü açıklayabilir. Ondan duyduklarım olmasa, kendi yaşadıklarımı oturtabileceğim hiçbir temel olmazdı. Bu deneyimden önce bu tür garip düşüncelerle hiç kapılmamış veya benzeri bir olay yaşamamıştım ve olaydan sonra da benzeri bir şey başıma gelmedi. Kaç yıl önce olduğu önemli değil. Bir zamanlar İngiltere'de kamuoyunun dikkatini uzun süre üzerinde toplayan bir cinayet işlenmişti. Hak ettikleri kötü ün dolayısıyla katillerin adlarını gereğinden fazla duyduğumuz için bu caninin adını yinelemektense onunla ilgili tüm anıları bedenimin gömülü olduğu Newgate hapishanesine gömmek isterdim. Bu yüzden kimliğiyle ilgili somut ipuçları vermekten özellikle kaçınmaktayım. Cinayet ilk işlendiğinde daha sonra hakkında dava açılan adamın katili olmasıyla ilgili bir kuşku, açıkça söylenmiş bir söz veya ima anımsadığım kadarıyla yoktu. O zamanlar gazetelerde kendisinin katil olduğu konusunda en ufak bir ipucu yer almadığına göre onun dış görüntüsüyle ilgili bir tanım verilme olasılığı da yoktu. Bu konuya özellikle dikkatinizi çekmek isterim.
Bir sabah kahvaltıda gazetemi açtığımda cinayetin bulgularıyla ilgili bilgileri görünce dikkatle okumaya başladım. Haberi ikinci, hatta üçüncü kez okudum. Kafamda bir şimşek çakmış gibiydi. Bir akım, bir ışık, bir görüntü. Nasıl adlandıracağımı bilemiyordum. Hiçbir sözcük duygularımı tam anlatamaz. Araştırmanın yapıldığı yatak odası birden gözümün önünde canlandı. Akıp gitmekte olan bir ırmağın üzerine çizilmiş, olanaksız bir tablo gibi aktı gitti. Görüntü çok netti. O kadar netti ki hemen kaybolmasına karşın yatakta cesedin olmadığını biraz da rahatlayarak açık seçik gördüm. Bu olağan dışı duyguyu yaşadığımda hiç de romantik bir yerde değildim. Piccadilly'de, St. James Caddesi'nin köşesindeki yapıda mobilyalı olarak kiraya verilen odaların birinde kalmaktaydım. Yeni taşınmıştım. Koltuğumda oturmakta olduğum o anda görüntüyle birlikte beni sarsan bir titreme koltuğumun yerinden oynamasına neden oldu. Burada belirtmekte yarar görüyorum ki koltuğun ayakları yağlanmıştı ve kolayca hareket edebiliyordu. Gözlerimi dinlendirmek üzere odanın penceresine doğru ilerledim. Çift pencereli olan odam ikinci kattaydı ve Piccadilly alanımda hareket halindeki nesnelere baktım. Pırıl pırıl bir güz sabahıydı. Cadde cıvıl cıvıl bir ışıltıya bürünmüştü. Rüzgar esmekte ve parktaki ağaçların sararmış yapraklarının önüne katıp döndürerek önce sarı yaprak sütunları oluşturmakta, daha sonra onları sağa sola savurup yeni yaprakların peşine düşmekteydi. Uçuşan yaprakların arasından iki adamın doğu yönüne doğru arka arkaya yürümekte olduklarını gördüm. Öndeki adam sık sık omzunun üzerinden dönüp geriye bakmaktaydı. İkinci adam onu 30 adım kadar geriden izlerken sağ elini gözdağı verircesine kaldırdı. İlk önce bu alışılmamış kaba davranışı toplumun içinde yapması dikkatimi çekti. Fakat sonra kimsenin bu davranıştan rahatsız olmadığını görüp şaşırdım. Her ikisi de kalabalığın içinde rahatça ilerliyordu. Kimse onlara dönüp bakmıyor, yol vermiyor veya çarpmıyordu. Penceremin önünden geçenlerden yukarıya doğru baktılar. Her ikisinin yüzünü de çok iyi gördüm. Nerede görsem anımsarım. Her iki yüzde de dikkat çekecek bir özellik yoktu. Fakat öndeki adamın yüzü asıktı. Arkadakininki ise çok soluktu. Bekar olduğum için uşağım ve karısı benimle aynı evi paylaşmaktaydılar. Bölüm yönetmeni olarak görev yaptığım bankadaki işim sanıldığı kadar kolay değildir. Bir değişikliğe gereksinimim olmasına karşın o güz kent dışına çıkmama izin vermediler. Çok iyi değildim ama kendimi kötü de duyumsamıyordum.
Okuyucularım belki de yorgunluktan ve tek düze yaşamımın getirdiği can sıkıntısından sinirlerimin bozuk olduğunu veya sindirim sorunum olduğunu düşünebilirler. Fakat oldukça tanınmış bir doktora gidiyordum ve özel isteğim üzere hazırladığı raporda sağlığımda hiçbir ciddi bozukluğa rastlamadığını belirtmişti. Yavaş yavaş çözümlenmekte olan cinayet kamuoyuna gittikçe, daha fazla içine çektikçe ben fazla bilgi toplama gereği duymadan kendimi toplumsal heyecandan uzak tutmaya çalışıyordum. Katil sanığının tasarlayarak adam öldürmekten suçlandığını ve Newgate hapishanesinde duruşmasını beklemekte olduğunu biliyordum. Merkez Ceza Mahkemesi sanığa savunma hazırlaması için vakit tanımıştı. Davanın yeniden hangi tarihte görüleceğini biliyor olmalıydım. Fakat şu anda anımsamıyordum. Oturma odam, yatak odam ve giyinme odam ayrı kattaydı. Sonuncusunun tek bağlantısı yatak odalarıydı. Evet, bir kapısı vardı ve bir zamanlar merdivene açılıyordu fakat şimdi bu kapı arkadan çivilenmiş ve çadır beziyle kaplanmıştı. Bir akşam yatak odamda yatmadan önce uşağıma yapılması gerekenleri söylüyordum. Yüzüm, odanın dışarıyla tek bağlantısı olan kapıya dönüktü ve kapı kapalıydı. Uşağımınsa arkası kapıya dönüktü. Konuşurken soyunma odası tarafındaki kapının açıldığını, bir adamın içeriye baktığını ve eliyle işaret ederek beni çağırdığını gördüm. Adam Piccadilly alanında yürürken penceremden gördüğüm iki kişiden arkadaki, soluk yüzlü olanıydı. Beni çağırdıktan sonra geriye çekilip kapıyı kapattı. Derhal gidip kapıyı açtım ve soyunma odama baktım. Elimde bir mum vardı ve aslında adamı orada bulmayı pek ummuyordum. İçimdeki ses haklıydı. Adam orada yoktu. Uşağımın şaşkınlıkla baka kaldığını fark ederek ona döndüm ve "Derek, eğer aklımı oynatmadıysam bir hayalet gördüm," dedim. Elimi onun göğsüne dokundurduğum anda ani bir sıçramayla titremeye başladı. "Evet efendim, aman tanrım, ölüler çağırıyor." Bana 20 yıldan fazla hizmet etmiş olan güvenilir ve sadık adamım John Derrick'in ona dokunduğum ana kadar herhangi bir hayalet veya o tür bir yanılsamayla karşı karşıya kaldığını sanmıyordum. Ona dokunduğum andaki değişim o kadar belirgindi ki, bence içinde bulunduğum garip duygu ve yanılsama tümüyle benden ona yansımıştı. John Derrick'e brandy getirmesini söyledim ve kendim bir kadeh içip ona da bir kadeh ikram ettim. O gece yaşadıklarımızdan önceki olaydan ona hiç söz etmedim. Yeniden düşününce, o gece gördüğüm yüzü daha önce yalnızca Piccadilly alanında gördüğümü iyice emin oldum.
Penceremin önünden geçerken yukarı baktığı zamanki yüz anlatımıyla, kapıdan içeriye bakıp beni çağırdığı zamanki anlatımımı karşılaştırdığımda anladım ki bana daha sonra görüneceği için ilk seferinde yüzünü belleğime kaydetmemi istemiş. İkinci görüşümde onu derhal anımsamamı güvenceye almaya çalışmıştı. Her ne kadar o hayal adamın geri gelmeyeceğinden garip bir biçimde emin olsam da o gece pek rahat uyuyamadım. Gün ağarırken daldığım derin uykudan John Derrick'in elinde bir mektupla yatağıma yaklaşmasıyla uyandım. Bu mektup anladığım kadarıyla kapıda getirenle uşağım arasında bir tartışmaya neden olmuştu ve beni Londra'da eski Adliye Sarayı Merkez Ceza Mahkemesi'nin gelecek duruşmasında Yargıçlar Kurulu üyeliğine çağırıyordu. Bu tür bir göreve daha önce hiç çağrılmamıştım. Yargıçlar Kurulu üyeleri genellikle daha alt sınıf çalışanlarından seçilirdi. Bunun ne gibi bir nedenle yapıldığından şu anda emin değilim ve bunu bilen Derrick çağrı mektubunu kabul etmek istememişti. Getiren adam soğukkanlılıkla olayı noktalamış, çağrıldığım göreve gidip gitmememin tümüyle benim sorumluluğum olduğunu, kendisinin yalnızca mektubu bana ulaştırmakla yükümlü olduğunu belirtmişti. Birkaç gün bu çağrıyı yanıtlamak konusunda kararsız kalmıştım. Herhangi bir etki, ön yargı veya gizil gücün beni yönlendirmesi söz konusu değildi. Bundan şu ana kadar anlattığım her şeyin doğruluğundan emin olduğum kadar eminim. Sonunda yaşamımdaki durağanlığa bir ara vermek amacıyla bu çağrıyı kabul ettim. Bana verilen gün karanlık bir Kasım sabahıyla başladı. Piccadilly koyu kahverengi bir sis vardı ve Temple Bar'ın doğusuna doğru daha da koyulaşarak alanı iyice örtüyordu. Adliye Sarayı'na vardığımda merdivenlerin gaz lambalarıyla aydınlatıldığını fark ettim. Aynı lambalarla mahkemenin içi de aydınlatılmıştı. Görevliler tarafından mahkeme salonuna alınıncaya kadar katilin o gün yargılanacağını sanırım bilmiyordum. Aslında çağrılıncaya kadar iki salondan hangisindeki davaya katılmam gerektiğini de bilmiyordum sanırım. Fakat yine de her iki noktanın da zihnimde keskinlik kazanmış olmadığını belirtmek istiyorum. Beklemekte olan Yargıçlar Kurulu üyelerine ayrılan bölümdeki yerime geçip, dışarıdaki sisin içeriye dolmasıyla oluşan bulutun ve içeridekilerin soluklarıyla ağırlaşmış olan havanın izin verdiği kadarıyla salonda göz gezdirdim. Mahkemenin geniş pencerelerinin dışında sanki kapkara bir nemli sis perdesi asılı duruyordu. Arabaların kaymaması için sisin kayganlaştırdığı yollara serpilmiş olan talaş ve tuz tekerleklerden çıkan sesleri boğuyordu. Yapının önünde toplanmış insanların sesleri bazen bir ıslık, bazen bir şarkı, bazen de bir sesleniş olarak içeri yansıyordu.
Kısa bir zaman sonra iki yargıç salona girip yerlerini aldılar. Salondaki gürültü yerini derhal sessizliğe bıraktı. Sanığın yerini alması için buyruk verildi ve o yerine geçer geçmez fark ettim ki Piccadilly alanında gördüğüm iki adamdan önde gideni bu davada cinayetle suçlanan katilin ta kendisiydi. Eğer o anda çağrılmasaydı sesimin çıkıp çıkmayacağından emin değilim. Ancak kurulun 6. veya 8. üyesi olarak çağrıldığımda burada yanıtını verebildim. Yargıçlar kuruluna ayrılan locaya girdiğim zaman çevreyi dikkatle fakat kaygısızca bakmakta olan sanığın birden sarsıldığını ve avukatına işaret ettiğini fark ettim. Sanığın beni kuruldan çıkarttırmak istediği o kadar açıkça belli oluyordu ki mahkemede bir anlık duraklamaya neden oldu ve bu sırada müvekkiliyle fısıldaşan avukat başını hayır anlamında salladı. Daha sonra kendisinin bana aktardığına göre müvekkilinin korku dolu sözleri şöyleymiş. Her ne pahasına olursa olsun o adamı yargıçlar kurulundan çıkarttır. Fakat geçerli bir neden vermediği ve adımı daha önce hiç duymadığını itiraf etmesi yüzünden kabul edilmemiş. Hem şu ana kadar anlattığım nedenden dolayı katilin anısını bir kez daha canlandırmaktan kaçınmak için, hem de bugün süren yargılamanın ayrıntılı bir anlatımını öyküm için gerekli olduğundan size yalnızca Yargıçlar Kurulu üyelerinin 10 gün 10 gece süren birlikteliğinden başımdan geçen garip olayları kişisel deneyimim olarak aktaracağım. Okuyucumun dikkatini katilin kimliğine değil, kişisel deneyimlerime ve Newgate hapishanesinin günlüğünde açılan yeni bir sayfaya değil, 10 gün süresince başımdan geçen olaylara çekmek istiyorum. Yargıçlar Kurulu Başkanı seçilmiştim. Davanın ikinci gününün sabahı tüm kanıtlar 2 saat boyunca kilisenin saat çanlarını duymuştum. Mahkemeye sunulduktan sonra aynı yazgıyı paylaştığımız Yargıçlar Kurulu üyelerini saymakla açıklanması olanaksız bir zorlukla karşılaştım. Onları her seferinde aynı zorlukta birkaç kez saydım. Fakat her seferinde bir fazla çıkıyorlardı. Yanımda oturan kurul üyesine eğilip fısıldadım. Lütfen bizi sayarak beni doğrular mısın? Bu ricama şaşırmış görünmekle birlikte başını çevirdi ve saymaya başladı. Neden? 13. Fakat bu olanaksız. Hayır, biz 12 kişiyiz. O gün teker teker saydığımda rakam doğru çıkıyordu ama genel sayımlarda hep bir fazla çıkıyorduk. Görünüşte aramızda fazladan kimse yoktu. Yani bedensel olarak sayınca fakat hep sezilerim bana 13. kişinin varlığını bildiriyordu. Yargıçlar Kurulu olarak London Tavern adlı handa kalıyorduk. Hepimiz geniş bir odada, ayrı yataklarda yatıyorduk ve yeminli bir görevli bizi gözcülük ederek güvenliğimizi sağlıyordu.
Görevli memurun adını gizli tutmam için hiçbir neden yok. Son derece zeki, saygılı ve disiplinli ve sevinerek duyduğuma göre de yönetimin saygısını kazanmış bir kişiydi. Anlamlı gözleri, hoş, kalın sesi, kıskançlık uyandıran kara bıyıklar ile birlikte olmaktan zevk duyacağımız bir kişilik vardı. Adı Harker'dı. O gece 12 kişi yatağımıza girdiğimizde Bay Harker'ın yatağının kapının önüne çekilmişti. İkinci günün gecesinde yatmaya pek gönüllü olmadığım için Bay Harker'ın yatağının üzerinde oturur görünce yanına gittim ve ona bir çekimlik enfiye ikram ettim. Tam benim kutumdan enfiye alacakken ellerimiz birbirine değdi ve Bay Harper garip bir titremeyle "Kim var orada?" diye seslendi. Bay Harker'ın gözlerinin baktığı yöne doğru başımı çevirince beklediğim gibi yine Piccadilly'de yürürken gördüğüm ikinci adamı fark ettim. Ayağa kalktım. Birkaç adım ilerleyip durdum ve Bay Harker'ın çevresine baktım. Pek etkilenmiş görünmüyordu. Hoş bir biçimde gülerek, bir an için 13. kurul üyesini yataksız görür gibi oldum fakat yanılmışım. Ay ışığıymış, dedi. Bay Harker'a hiçbir şey belli etmeden onu odanın içinde benimle yürümeye çağırarak hayaletin ne yaptığını izledim. 11 Yargıçlar Kurulu üyesinin yatağında tek tek yaklaşarak başuçlarında birkaç dakika durdu. Her seferinde yataklarının sağ yanına geçti ve sonra da ayak uçlarından dolanarak bir sonrakine kaydı. Başının hareketlerinden anladığım kadarıyla uyuyan her üyeye düşünceli bir biçimde bakıyordu. Beni de Bay Harker'ınkine yakın olan yatağıma da fark etmemiş gibi ay ışığının içeri süzüldüğü yüksek pencereden çıkarak düşsel bir merdivenden iner gibi yok oldu. Ertesi sabah kahvaltıda anladığım kadarıyla Bay Harker'ın ve benim dışında herkes öldürülmüş olan adamı düşünde görmüştü. Artık Piccadilly'de gördüğüm ikinci adamın öldürülmüş olan, öyle varsayalım, adam olduğuna emindim ve bana üsteleyerek kendimi gösteriyordu. Hem de benim hiç hazırlıklı olmadığım biçimde. Yargılamanın son günü olan 5. günde öldürülen adamın cinayet ortaya çıktığında odasından kaybolmuş olan, fakat daha sonra katilin saklandığı yerde toprağı kazarken ortaya çıkan küçük bir portresini kanıt olarak mahkemeye sunulmuştu. Yeminli tanık tarafından onaylanmış olan kanıt, önce mahkeme kuruluna, sonra da yargıçlar kuruluna incelemesi için sunulmuştu. Siyah üniformalı bir görevli elinde olan kanıtla bana doğru ilerlerken, Piccadilly'de gördüğüm ikinci adamın hayali izleyiciler arasından fırlamış. Görevlinin elinden kaptığı resmi bana kendi elleriyle verirken alçak ve tek düze bir ses tonuyla, "Kutusunda olduğu için henüz resmi görmemiştim. O zaman daha gençtim ve yüzüm daha kanlı canlıydı" dedi. Aynı adamın hayali biz kutuyu elden ele geçirirken her kurul üyesinin önünde tek tek durdu.
Fakat kutu bana geri geldiğinde tek bir kişi bile bu hayali fark etmemişti. O güne kadar durumu görüşmek üzere Bay Harker'ın denetiminde her gün odaya kapanıp toplantı yapıyor ve günün olaylarını gözden geçiriyorduk. O 5. günde artık dava sonuçlanmak üzereyken biz de olaya tüm ana hatlarıyla egemendik ve tartışmalarımız daha yoğun ve ciddi bir durum almıştı. Aramızda bir papaz, yaşamım boyunca gördüğüm en dangalak adamdı. En açık seçik kanıta bile mantıksız bir biçimde karşı çıkıyor. Ve onun topluluğundan olan, birlikte geldiği iki kişi de daha önce 500 cinayet davasıyla Yargıçlar Kurulu'nda görev yapmış olmalıydılar. Her dediğine sorgusuz sualsiz kafa sallıyorlardı. Gece yarısına doğru herkes yatmaya hazırlanırken bu üçlü hararetle karşı çıkmalarını sürdürüyorlardı ki tam arkalarında yüzünde asık bir ifadeyle öldürülen adamın hayali belirdi. Beni tartışmaya çağırdı ve katıldığım anda yok oldu. Daha sonra benzeri durumlarda hep bana görünüp o gece kapandığımız odadaki çağrıyı yineledi. Ne zaman bir öbek kurulur, üyesi baş başa verip durumu tartışsalar, onun da kafasını öbeğin arasında fark ediyordum. Tartışmalar onun aleyhine döner gibi olunca bana işaret ediyor. Israrla ve ciddi olarak tartışmaya müdahale etmemi istiyordu. Unutulmaması gereken çok önemli bir konu. Mahkeme kuruluna kanıt olarak portresinin sunulduğu 5. güne kadar hayaleti mahkemede hiç görülmeyişidir. Sanığın savunması başladıktan sonra 3 değişiklik oldu. İlk ikisini birlikte anlatmam gerekiyor. Artık hayalet mahkemeye sürekli olarak geliyordu ve doğrudan bana değil, konuşanlara yönelik davranışlarda bulunuyordu. Örneğin, öldürülenin boğazı boydan boya kesilmişti. Savunmasının açılış konuşmasında öldürülenin boğazını kendisinin kesmiş olabileceğine dair bir ifade vardı. Tam o anda hayalet boğazı korkunç bir biçimde kesilmiş olarak ki daha önceleri boğazındaki kesiği gizlemeyi başarmıştı, göründü. Konuşan kişinin yanında durarak böyle bir şeyin ne sağ elle ne de sol elle yapılabileceğini anlatan hareketler yaptı. Başka bir durumda da sanığın dünyanın en kibar ve en iyi yürekli insan olduğu konusunda tanıklık yapan bir kadının önünde belirerek yüzüne baktı ve sanığın yüzündeki şeytani anlatıma kadının dikkatini çekmek için eliyle adamın yüzüne işaret etti. Şu anda eklemem gereken üçüncü değişim beni en derinden ve çarpıcı olarak etkileyenidir. Onun üzerinde fikir yürütmeyeceğim. Olduğu gibi anlatıp bırakacağım. Her ne kadar hayalet, hedef aldığı kişiler tarafından görünmüyor idiyse de bu kişilere yaklaşımı onların gözle görülebilir bir rahatsızlık ve panik yaşamalarına neden oluyordu. Sanki benim dışımda tutulduğum bir takım kurallar gereği onun başkaları tarafından görünmesi yasaklanmıştı. Fakat zihinlerini sessizce ve belirgin bir biçimde etkisi altına alıyordu.
Savunmanın başavukatı intihar savını ileri sürdüğünde öldürülenin hayali hemen yanı başımda belirmiş, adamın boğazını bıçakla keser gibi korkunç bir görüntü yaratarak avukatın konuşmasını kekelemeye dönüşmesine neden olmuştu. Avukat çok zekice hazırlanmış, akıcı konuşmasındaki mantıklı akışı toparlayamayarak birkaç dakika kaybetmiş ve mendiliyle alnındaki terleri silerken yüzü bembeyaz kesilmişti. Kişilik konusunda tanıklık eden bayan hayaleti görmediği halde onun parmağıyla işaret ettiği yöne dönerek tutuklunun yüzüne bakmış ve yüzünde duraksama ve huzursuzluk anlatımı belirmişti. Bu iki tablo durumu açıklamaya yeter sanırım. Duruşmanın 8. gününde birkaç dakikalık dinlenme arasından sonra her öğleden sonra olduğu gibi yargıçlar salona girmeden az önce öbür yargıçlar kurulu üyeleriyle birlikte salona girdim. Çevreyi inceleyip tam hayaletin orada olmadığını düşünüyordum ki gözlerimi biraz kaldırıp localarda gezdirince derli toplu bir hanımın üzerinde eğilip yargıçların yerine geçip geçmediğine baktığını gördüm. Tam o anda kadın çığlıklar atarak bayıldı ve dışarı çıkarıldı. Aynı durum oturumu yöneten sabırlı, deneyimli ve saygıdeğer yargıcın da başına geldi. Dava sona erdiğinde yargıç dosyayı toparlıyordu ki arkasındaki kapıdan süzülen öldürülenin hayaleti kürsüye doğru ilerledi ve yargıcın omzunun üstünden eğilerek düzenlenmekte olan kağıtları ve notları incelemeye başladı. Yargıçtaki değişiklikler bana hiç de yabancı değildi. Elleri durdu. Garip bir titremeyle kekeleyerek, "Beni birkaç dakika bağışlayın beyler. Havadaki ağırlıktan rahatsız oldum" dedi ve bir bardak su içmeden önce kendine gelemedi. Hiç bitmeyecekmiş gibi gelen o 6. günün tek düzeliği, ay mahkeme kurulu ve izleyiciler, kendilerine ayrılan bölümde oturan aynı sanık ve savunma avukattan mahkeme duvarlarında yankılanarak tavana yükselen aynı tondaki sorular ve yanıtlar, aynı yargıcın kaleminden gelen gıcırtılar, aynı mübaşirlerin girip çıkmaları, dışarı karardığında yakılan aynı lambalar, hava sisli olduğunda pencerelerin dışında asılı duran koyu gri sis perdesi, yağmur yağdığında camlarda ve kaldırımlarda duyulan şıpırtılar ve oluklardan akan suyun sesi, hücrelerin açıp kapanan kapılarının madeni gürültüsü, kilitlerde dönen anahtarların ve koridorlara serpiştirilmiş talazların üzerinde boğulan ayak sesleri. İşte bütün bu tek düze olaylar ve sesler bana sanki bu Yargıçlar Kurulu'nun başkanlığını çok uzun bir süredir yapmakta olduğum duygusunu veriyordu ve sanki Piccadilly, eski Babil'in günümüze yansıması gibiydi. Tüm bu süre içinde öldürülen adamın hayali bana her mahkemedeki öbür insanlar gibi net bir biçimde görünmüş. Fakat anımsadığım kadarıyla hiçbir zaman kendisine öldürülmüş olan adama bakmamıştı.
Kendi kendime defalarca neden ona hiç bakmıyor diye sordum. Ama hiçbir zaman baktığına tanık olmadım. Küçük portresinin mahkeme kuruluna kanıt olarak sundurulmasından, duruşmanın son dakikalarına kadar geçen sürede hayalet bana hiç bakmadı. Son gün, duruşma biterken, karar vermek üzere bize ayrılan odaya geçtiğimiz gece saat 10'a 7 vardı. Papaz ve iki çömezinden oluşan 3 kişilik mankafalar topluluğu bize o kadar çok sorun çıkarmışlardı ki, iki kez salondan yargıcın notlarını isteyerek okumak ve tartışmak durumunda kalmıştık. Ne mahkeme kurulunun ne de yargıçlar kurulunun 9 üyesine toplanan kanıtlarla ilgili hiçbir kuşkusu yoktu. Fakat Mankafa Trio, salt karşı çıkmış olmak için toplu karar vermemizi engelleyecek tartışmalar yaratıyordu. En sonunda biz üstün geldik ve Yargıçlar Kurulu saat 12'yi 10 geçe mahkemedeki yerini aldı. Öldürülmüş olan adamın hayali tam jürinin karşısındaki bölmede durmaktaydı. Yerime oturduğumda bakışlarını üzerimde duyumsadım. Kafasından aşağı sarkan ve tüm bedenini sarmış gibi duran gri tülün altından yüzündeki hoşnut anlatımı fark ettim. Ben kararımızı bildirip suçlu dediğimde hayalet yok oldu. Yeri boş kalmıştı. İdam kararını bildirmeden önce yargıç sanığa son olarak söylemek istediği bir şeyler olup olmadığını sorduğunda, ertesi günkü gazetelerin yazdığına göre sanık birkaç yarım yamalak duyulan sözle anlaşılmaz ve anlamsız bulduğu davanın yansız bir biçimde görülmediğinden yakınmış ve Yargıçlar Kurulu Başkanı'nın kendisine karşı ön yargılı olduğunu söylemiş. Aslında söylediği sözler tam olarak şöyleydi. Sayın Yargıcım, Yargıçlar Kurulu Başkanı yerini aldığı andan beri sonumun geldiğini biliyordum. Çünkü ben tutuklanmadan önce kendisi ben uyurken bir biçimde odama girmiş. Yatağımın yanında durup beni uyandırmış ve boynuma ipi geçirmişti. Charles Dickens'ın Gizemli Öyküler serisinin Cinayet Davası öyküsünde bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.